Kurucu ilçe başkanı olduğum Beyoğlu İlçe Başkanlığı'nın açılışını 20 Mart 2022'de Sayın Genel Başkanımızın da katılımıyla gerçekleştirdik ve Haliç'e doğru Memleket Partisi Beyoğlu İlçe Başkanlığı tabelasını astığımız o günden beri ne cumhur ne millet tek yol memleket diyerek mevcut bozuk düzene olan itirazımızı hep birlikte yüksek sesle haykırıyoruz. Bu süreçte Beyoğlu İlçe Başkanlığı hayat damarlarından birine sanata ve Cumhuriyet'in bekçisi gençlerimize değer katan faaliyetleriyle bilinir oldu. Partimizin altı ilkesi doğrultusunda ve doğaya duyduğumuz yüksek duyarlılığımız neticesinde geçtiğimiz yıl NIF'ten önce ITER deneyiyle dünyada füzyon alanında hızlanan gelişmelerden heyecan duyduk ve bundan aldığımız ilhamla konsepti füzyon etrafında şekillenen Mavinin Gücü isimli serginin küratörlüğünü üstlenerek düzenledik ve gençlere ithaf ettik. Mavinin gücüyle partimizin mesajını sanat yoluyla ilettik. Füzyon isimli tabloyu da Genel Başkanımızın Beyoğlu ziyaretinde kendisine hediye ettik. Yurtta ve dünyada barışa katkı sağlamak için ve kıvılcımlarımızı alevlere dönüştürmek için Uluslararası Gençlik Projeleri Tanıtım Günü düzenleyerek gençlerimizi uluslararası platformlarda en uygun koşullarda görev almaları yönünde bilgilendirdik. Tüm sosyal medya mecralarında aktif rol alarak ve basın açıklamalarımızla sahada afiş ve el ilanı faaliyetleri yürüterek tüm İstanbul örgütümüzle destek ve uyum içinde çalışarak partimizin bilinirliliğini artırdık. Çünkü bir işçinin liyakatli çocuğu olarak elbette Cumhuriyet'in kazanımlarına sahip çıkacak ve bir Kuvayi Milliye Çavuşu'nun torunu olarak elbette yeni nesil Kuvayi Milliye'ye, bu gönüllüler ordusuna katılacaktık. Çünkü biz bugün istiklal ve Cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düştük ve vazifeye atılmak için içinde bulunduğumuz vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmüyoruz. Çünkü biz tüm ilhamımızı bir çift mavi gözden alıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılında fikri zihnimize, vicdanı ve cesareti yüreğimize yakışan, bize yakışan hepimizin Cumhurbaşkanına, karşılıklı üretilen bu bozuk düzence kavuşmamız engellenen hak ettiğimiz Cumhurbaşkanına, Genel Başkanımız Sayın Muharrem İnce'ye bu Cumhuriyete olan borcumuzu layıkıyla ödeme imkanı sağladığı için minnettarız. Ve işte biz de onun kurduğu partinin ilçe başkanlığıyız. Hep birlikte başaracağız, hep birlikte geleceğimizi geri alacağız. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Atatürk.